Evet. Dağdan bir akarsu daha. Şimdi az önce içtim. Ellerim dondu. Buz. Bu suyu içiyorsun, 5 dakika sonra hiç su içmemiş gibi. Ve bir 5 dakika sonra bir daha içiyorsun, bir daha içiyorsun. Yani bizim bacanak da böyle bak. Maşallah sabahtan beri var ya mantar. Mantar topluyor ya arkadaş. Yeter artık, yeter daha yeter. Mantar topluyor adam ya. Akşama ziyafet var. Hem mantarlı pizza hem fırında mantar. Artı mantar üstü mantar yemeği var bugün. Herkesin baharda gelip böyle bu güzellikleri yaşaması lazım. <laughs>